Ocak usulü kavun ekimi. İlk önce tarlamızı derince sürdürdük. Daha sonra bel küreğiyle otuz beş, yirmi beş ile otuz beş santimetre derinlikte çukurlar açtık. Çukurların içerisine on beş on beş, üç on beş gübresi attık tabanlara. Daha sonra onu gördüğünüz gibi ilk önce kapatıyoruz gübreyle, tohum temas etmeyecek şekilde dört ya da beş tane kabak çekirdeğini yan yana düşürebilirseniz daha güzel olur. Attıktan sonra dört santim üzerini, üzerini dört santim kapatıyoruz. İkinciye de aynısını yapıyoruz. Böyle gübremiz. Arkadaşlar fazla derine düşerse çıkmaz. Şimdi altın neden otuz beş santim ya da yirmi beş santim derinlikte mi? Bunlar kazık kök olduğu için dibe doğru büyüme yapacak. Kökün daha iyi gelişimini sağlayacağız. Kapattık. Daha sonra bunlar çıktığında seyreltme yapacağız. Mesela attığımız dört beş tane kavundan çıkarsa eğer onları da iki, ikiye düşürüp sonra dal budaması yapacağız. Biz daha önce sürdürüp ocaklarımızı aldık. Gözüküyor mu bilmiyorum ama açtık, belledik. Şimdi kapatacağız.